Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emin Gökmen Görmüş, bilgisayar programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Önceki videomuzda arkadaşlar vücut kütle endeksi hesaplama metotlarla beraber bunun kodlarını yazdık arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bu kodların çalıştırmasını yapacağız hep beraber. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyimiz vardı arkadaşlar form uygulamamızda? 3 tane label'ımız var, 3 tane text box'ımız, 3 butonumuz ve bir list box'ımız var arkadaşlar. Arkadaşlar kilomuzu yazalım arkadaşlar buraya. 80 kilo olsun. Boyumuz 1.80 olsun. Yani 1.80 santimetre. Yaşımız arkadaşlar 25 olsun. BMI hesaplıyoruz arkadaşlar. Vücut kitle endeksimizi 24.6 küsuratlı veriyor. Ve durumumuza normal diyor. Hesaplarımız arkadaşlar ideal zaten BMI'miz 20 ile 25 arasında. Yani biz ideal vücut kitle endeksine sahibiz. Temizle diyorum. Şimdi tekrar hesaplayalım arkadaşlar. Farklı değerlere gelelim. 1.90 pardon. Buraya 120 giriyorum. Boya 1.90. Yaşımız arkadaşlar 45 olsun. BMI hesapladım arkadaşlar. Vücut kitle endeksimiz 33.24 diyor ve arkadaşlar bu durumumuz birinci derece obezmiş. Hesapla diyorum ideal vücut kitle endeksimi vermesi açısından. İdeal BMI'miz ise 22 ile 27 arasındayız arkadaşlar. Yani şu an fazlalığımız var. Obez çıktık. Tekrardan arkadaşlar giriyorum. 60 kilo diyorum. 1.70 santim olsun. Yaşı da 19 olsun arkadaşlar. BMI hesaplıyorum arkadaşlar. Vücut kitle endeksimiz 20.76 çıktı. Durumumuz normal diyor. Hesapla diyorum. İdeal vücut kitle endeksi aralığı ise 19 ile 24 arasında çıktı arkadaşlar. Bir hesaplama daha yapalım. Kilomuzu da 89 diyelim. BMI hesaplıyoruz arkadaşlar. Vücut kitle endeksimiz 34.76 çıktı arkadaşlar. Birinci derece obez geldi. Hesapla diyorum. İdeal BMI'mi verdi bana 23 ve 28 arasında. Bizimkisi 34 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodların çalışması da bu şekildeydi. Şimdilik benden bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.